Merhabalar, ben Sevde İsteyin. Uzun bir aradan sonra size videomu ulaştırmaya çalışacağım. Bu haftaki konumuz çok kritik, yine ilişkilere dair kırık kalp sendromu üzerine konuşacağız. Yani ayrılık acısı ve bununla nasıl başa çıkacağımız üzerine konuşuyor olacağız. Eğer sen de ayrıldıktan sonra yataktan çıkmak istemiyorsan, kendini depresyonda hissediyorsan, artık iştahın kapandıysa, onu düşünmekten kendini alıkoyamıyorsan, zihninin içinde eski sevgilinle ilgili anıları bozuk plak gibi oynatıyorsan, hayatı artık eskisi gibi devam edemiyorsan, kalabalığın içine girmek isteyip ama onların yanında bile kendini izole edip acını çekiyorsan, lütfen gel, sana anlatacaklarım var. Duygusal acı ve fiziksel acının ortak bir yanı vardır. İkisi de beynin ortak alanını harekete geçirir. Aşkın bir bağımlılık olduğunu, takıntılı bir davranış, bir saplantı olduğunu anlamak için antropolog Helen Fisher beynin kokain kullanırken etkilendiği bölgeyle aşk acısı çekerken etkilendiği bölgeyi araştırmış. Sonuç sizi şaşırtacak. Sevdiği birini kaybeden biriyle kokain bağımlısı olan kişinin beyninde aynı yerin aydınlattığını gördüler. Yani aşk bir bağımlılıktır. Birinden ayrılmak tıpkı bir kokain yoksunluğu gibidir. Romantik aşkı bulduğunuzda ondan ayrılıyorsanız nasıl bir kokain bağımlısı yoksunluk çekiyorsa biz de aynı şekilde yoksunluk çekip özlem duyup takıntılı ve bağımlı davranışlar sergileyebiliyoruz. Beynin bu evresinden bahsederken aşkın hem ilk evrelerinde hem de bağımlılığın ilk evrelerinde harekete geçen, aktive olan bir hormondan bahsediyoruz. Dopamin hormonu. Yani aslında beyin aşkı çok sever. Bir paket fıstıklı çikolatayı açmışsınız ve hopur hopur yiyormuşsunuz gibi düşünün. Beyin aşkı böyle görüyor. Çünkü onu dopaminle besliyorsunuz. Aşık olmak mutluluk hormonu olan dopamin ve oksitosinin üzerindeki örtüyü kaldırır ve tamamen bu mutlulukla sarhoş oluruz. Yani beyni bir mutluluk havuzu içerisinde yüzmeye bırakıyorsunuz. Ama tam tersi bir durum olduğunda, yani aşk acısı çekmeye başladığımızda beyin tersine dalış yapar ve stres hormonlarımız açığa çıkar ve maalesef kendi duygularımızın tamamen alaşağı olduğu bir sürece geçmeye başlarız. Onunla yolları ayırdıysak biz de düşünme, odaklanma ve işlev bozukluklarını da beraberinde getiriyor. Karar almada bir sıkıntı yaşıyoruz. Normal hayat dengemizi kurmakta sıkıntı yaşıyoruz. İnsanlarla olan iletişimimizde sıkıntı yaşıyoruz. Ne bir şey duymak ne dinlemek istiyoruz. Ne kendimize yetiyoruz ne yetmek için gücümüz var. Dolayısıyla bir girdabın içerisinde boğuluyoruz ve kendi çıkmazımızda kendimizi kıskaca kaptırıyoruz. Ama bunun bir yolu yok mu? Muhakkak bir yolu var. Psikolog Guyvich bunu şöyle tanımlıyor. Eğer aşk acısı çekiyorsan öncelikli olarak ne düşündüğünü, ne hissettiğini ve nasıl davrandığını netleştir.
Eğer bunları netleştirirsen ayrılığın acısının getirileriyle yüzleşmen ve onları değiştirmeye çalışman çok daha kolay olacak. Neden önemli? Netliğimizi kaybediyoruz ayrılık acısında. Beyin bize bazı oyunlar oynuyor. Yani nedense bizi bırakan, terk edildiğimiz ya da bizim ayrılmak zorunda kaldığımız insanla ilgili pembe bir dizi şeklinde gözümüzün önüne hep en iyi tablolar geliyor. Halbuki bize kötülük yapmadı mı? Yani bizim canımızı acıtmadı mı? Bizi yok saymadı mı? Bizi işte aldatmadı mı? Bizi başkasıyla yüz yüze bırakmadı mı? Bizi başkası için terk etmedi mi? Hakkımızda kötü konuşmadı mı? Değil mi? Bütün bunları bir anda unutup güzel sahnelerle kendimizi baş başa bırakıyoruz. Beyin onun iyi tarafıyla geviş getirmeye başlıyor ve bu geviş getirme anı inanın sizin ilk değiştirmeye başlamanız gereken tek nokta. Çünkü bilinç dışı zihin adını koyamadığı, anlamlandıramadığı her şeyi havada uçuşturur. Şöyle düşünün, havada dolanan bir gri hortum var ve bu hortumun içinde sizin aşkınız, duygularınız, oraya yerleştirmeye çalıştığınız ayrılık, erkek arkadaşınız, her şey havada. Onu bir rafa katlayıp koymadınız. Burada ne gerekiyor? Bu adam bana ne yaptı? Ya da bu kadın bana ne yaptı? Gitti arkamdan iş çevirdi. Yapılan bir yanlış. Bir eğer arkamdan iş çeviriyorsa bana yanlış yapmıştır. O zaman ben burada neyi netleştireceğim? Kendimden bahsediyorum gibi algılamayın. Burada siz de kendinize aynısını yapmalısınız. Ben kimim? Sevde isteyin. Bana yapılabilecekler vardır, yapılamayacaklar vardır ilişki içerisinde. Yapılamayacak nelerdir? Yalan söylemek, ihanet etmek, arkadan iş çevirmek, saklamak, şiddet vesaire, bunlar bana yapılamayacaklardır. O zaman benim bunu bilinçli zihnime oturtmam gerekiyor. Ne dedim? Katlayıp rafa koyacağız. Benim erkek arkadaşım çok sevsem dahi, çok değer versem dahi onun için çok fazla şey yapıp yolu yaraladığımı düşünmeye başlasam dahi bana yapılmayacaklardan bir tanesini eğer bana yaptıysa onu bir rafa koymam gerekiyor. Senin arkandan çevrilen işleri bir yere oturtturabilmek için bunu kendi değerlerinle tanımlayabiliyor olman lazım. Kendi değerlerinle tanımlayabilmek demek, bana yapılmayacaklar var ve bu yapılmayacakları şu şekilde yapıldı ve ben bunu kabul etmiyorum. Al, rafa koy. O bana yanlış yaptı. Ve bana yanlış yapan birini benim hayatımda tutmam mümkün değil. Zihni bu şekilde eğitmezsek dediğim gibi havada dolaşan o bilgilerle sürekli onun iyi halini, güzel halini, yaşadığımız o güzel anıları düşünerek kendimize işkence etmeye devam edeceğiz. Çünkü flu bıraktığın her alan beyninin içerisinde, bilinç altında dönüp duracak ve sana sadece aşkının o güzel anlarıyla yeni mesajlar getirecek ve sen de eğer buna kapılıp gidersen kırık kalp sendromundan kurtulamayacaksın. Ve bir de şu hatayı yapıyoruz. Ben böyle yaptığım için mi oldu? Benden kaynaklı mı oldu? Benim sevmedi, ben mi yaptım? İnsanlar aldatılıyor ve hani acaba benden mi kaynaklanıyor? Yani senden kaynaklansa ne fark eder? Gitmiş seni aldatmış yani hani Neyi değiştireceksin? Yani zamanı geri alıp davranışları değiştirip onun aldatmasını mı geri alacaksın? Bakın, biraz da objektif bakmak lazım ve ben şuna çok inanıyorum. Bazı düşünce yapılarımız aksaksa, yani error veriyorsak bunları bir temize çekelim. Çünkü bunlar insanın değeriyle çok ilişkili ve değerler de inançlarla çok ilişkilidir. Beyni nasıl beslerseniz, yani ağzınızdan çıkan her kelime beyne gider ve sizin bundan sonraki seçimlerinizde, kararlarınızda, davranışlarınızda nasıl aksiyon alacağınızı belirler. O yüzden söylediğiniz şeylere çok dikkat edin. Benim yüzümden mi? Senin yüzünden aldatılsan ne değişir? Bana beynim eğer bu şekilde çöp bilgi gönderiyorsa hemen bilinçli zihni masaya getir ve bu bir çöp bilgi ve bana faydası yok da kapının dışarına at. Ama bunu beslemeye ve beyninin içinde onu geriş getirmeye devam edersen, sürekli aynı düşüncelerle patinaj çekersen, sen bu ayrılık acısından kendini değersizleştirerek bu bataklığa saplanacaksın, kurtulamayacaksın. Ama el verirsen bu düşünceye, yani bu benimle ilgili bir konu değil. Neden ben bunu yaptığım için aldatılmak zorunda kalayım ki? En kötüsü bunu beğenmediğiyle ilgili benimle yüzleşir ve buna göre karar alır. Karşılıklı konuşuruz. Devam ya da tamam kararı alırız. Sonra herkes yoluna gider. Bak, bu seçenek. Ve beynin bunu kabul edebilir. Bunu bir rafa katlayıp koyabilir. Çünkü bu neden? Senin ahlak ve değerlerinle örtüşen, dürüstlük değerinle örtüşen bir kavramdır, yaklaşımdır. Bunu oturtturursun bir yere. Ve özellikle ayrılıklar bizdeki öz değeri biraz sarsıyor. Yani ayrılık sürecinin olumsuz yansımaları bizi karamsar düşünce yapısına itiyor ve kendi değerimizi sorgulatıyor. Bu kritik. Dışarıdaki insanlarla kendini kıyaslamayı bırak. Öz değerini tehdit edecek başka insanların varlıklarıyla ilgili kendi değersizliğini vurgulamayı bırak. Değerini açığa çıkarmak için partnerinin hayatına girip girmemesi değildir senin değerini ya da değersizliğini belirleyecek olan. Senin değerini ya da değersizliğini belirleyecek olan verdiğin tepki, karakterin ve buna göre aksiyon aldığın davranışlardır. Dolayısıyla bunlara çok dikkat. Bu da çok kritiktir arkadaşlar. Başlarız yeni olacak senaryolarla ilgili, daha yeni aşk gelmeden onunla ilgili yapacaklarımıza. Bir daha kimseye böyle güvenmeyeceğim. Bir daha kimseye bu kadar değer vermeyeceğim. İşte bir daha bilmem ne bilmem ne. Yaşamadan görmeyeceğiz. Teoride her zaman bilgi almak kolaydır, uygulamak çok zordur. Bu kırık kalp sendromunda önemli olan nokta kalbimizi onarmak. Ben danışanlarıma şunu söylüyorum. Bana aşk acısı ile ilgili durumu anlatıyorlar. Diyorlar ki ben böyle yaşadım, şöyle hissettim, şu derinlikte yaşıyorum vesaire. Tamam diyorum. Senin düşün ki kolun kırık.
Artık senin sol kolun kırık, sen onu eskisi gibi kullanamayacaksın. Bir süre en azından onun iyileşmesi gerekiyor. Onun güçlenmesi gerekiyor. Onun çevik hale gelmesi gerekiyor. Ve o çevik hale gelinceye kadar artık eskisi gibi olmaz o kol. Ve onu öyle kullanmaya devam etmeye çalışırsan o kolunu daha da inciteceksin. Bunu yapmalı mısın? Hayır, daha dikkat etmeliyim. Peki o zaman o kolu kıracaksan neler yaptın? Ona anlatmaya başlıyor. İşte daha önce işte kendimi saymadım ya da işte ona daha çok değer verdim, ne isterse yaptım. Bakın bütün bu anlar yüzleşme anlarıdır. Neden? İnsanlar aslında hani diyorum ya, başında söylediğim bu. Eğer sen senin ismini ve senin isminin altını dolduran o karakteri ilişkine yansıtmazsan sana yapılmayacak hiçbir şey yoktur ve o kol kırılır. Ama sen adını soyadını, tüm karakterini, değerlerini, görüşlerini o ilişkiye dengede tutarak koyarsan işte o zaman o kolun kırılmasını ya da bir başkasının o kolu kırmasını engellemiş olursun. Bu çok önemli ve çok kritik. Çünkü bizler tabii ki sevilmek, terk edilmek, bütün bunlar aslında birer şemalarımız ve bu şemalar doğrultusunda maalesef ilişki içerisindeki alma verme dengesini, ilişkilerdeki pozisyonumuzu koruyamıyoruz. Neden? Her zaman sevilmek ve değer görmek istiyoruz. Bizi sevdiklerimiz terk etmesin çünkü biz onları terk etmek istemiyoruz. Var olan güzel duygularla devam etmek istiyoruz. Amaç bu. Ama eğer biri o dengeyi bozarsa, ki sen bunu iyi niyetle yapıyor olabilirsin. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Biz bu kırık kolu konuşurken onun neler yaptığını da konuşuyoruz ve neler yapıldığında şu çıkıyor ortaya. İlişkide sen yoksun. Sadece karşısı var ve buna fırsat vermişsin. Onun alanında, onun isteklerine, onun ihtiyaçlarına, onun beklentilerine, onun yaşamak istediği hayata, onun keyfine, onun zevklerine odaklanarak bir süreç başlatılmış. Ama bunu yapan biraz da sensin. Bir yolculuk gibi düşün bunu. Bu yolculukta ikiniz yan yana yürüyorsunuz. Sonra biriniz diyor ki beni omzuna al. Onu omzuna alarak devam ediyorsun. Sonra diyor ki beni arada hoplat. <laughs> Evet, çok özür diliyorum ama hani buradaki eforu anlatmaya çalışıyorum. Arada hoplatıyorsunuz ama yol uzun.
Omuz çürüdü.
<laughs> Yol uzun, evet, dediğin gibi omuz çürüdü ve dayanacak takat kalmıyor. Neden?
Şöyle diyebilir, yani omuz <laughs> inebilir misin?
<laughs>
Beraber yürüsek nasıl olur?
Bu çok güzel ama sonuç kısmı. Aldın kucağına, yürümeye devam ediyorsun. Hadi hoplattın, tamam, keyfi de yerinde. Sonra diyor ki şurada güzel bir arkadaş var, hadi onu da davet edelim. Bak üçüncü kişiler de o yolculuğa geldi. Ne oldu? Yaptığın iyilikten maraz doğdu. Çünkü o yol sizin ikinizin senkron yürümenizle, harmoni içerisinde yürümenizle ve sonuca kadar el ele, aynı motivasyonla, aynı enerjiyle Yürümenizle sonuçlanacak bir yol. Ama sen onun her istediğini yaptın ve dengeyi aslında sen bozdun. Bu ayrılıklarda en çok nankörlüğü görüyoruz. İnsanlar bize nankörlük yaptılar, bize merhamet etmediler, bizim yaptıklarımıza karşılık vermediler. Bir de biz insanların fıtratında şu var. Bu kadar şey yaptım, bu kadar onun için emek verdim, bozmaya değmez. Yani bir şekilde düzelir. Bu kadar yol kat ettik zaten onunla birlikte. Halbuki sana yapılanları görüp bozmadığın takdirde çok daha büyük acılar ve ağrılarla dibe battığını göreceksin. Çünkü ilişkiler iki tarafın ortak katılımıyla, sen olmazsan ben olmam, ben olmazsam sen olmazsın. Yani anlamımız olmaz. İkimiz ayrı ayrı çok güzel olabiliriz. Birlikte de güzeliz ama bu dengeyi bozarsak artık biz güzelliği kalmaz. Dibe batmayı bu yüzden göze almayalım. Bu çok derin bir inanç. Her zaman söylüyorum, kültürler insanların travmasıdır diyorum. Çünkü neden? Bu sevilmek bize öyle bir aşılanmış ki, öyle bir bununla bezenmişiz ki kendimizden vazgeçecek noktalara geliyoruz ve sonrasında da ayrılıklarda özellikle bizden başkası tercih edildiği durumlarda nasıl pozisyonlara düştüğümüzle hadi bir yüzleşelim. Bu çok kritik. Şimdi ilk kendimize şunu soruyoruz. Diyoruz ki neden beni tercih etmedi?
Her şeyi yapıyorum halbuki.
Yani ben onun için her şeyi yaptım.
Omzumda bile zıplatıyorum.
İşte <laughs> saçımı süpürge ettim. Benim neyimi beğenmedi? Onun nesi var ki? O kızın nesi var benden daha iyi? O daha mı güzel? Ya da işte ben çirkin miyim deyip mesela estetisyenlere koşan kadınlar var. Kendilerini onlarla kıyaslayıp. Ya da işte o erkeğin nesini beğendi, işte onda ne buldu, parası mı var, işte paraya gitti falan filan. Bakın yine baştaki noktaya geliyorum. Ben sevde isteyen, kendimi diyorum ama bu konu ben değilim. Herkes kendi ismini söyleyecek. Ben sevde isteyin olarak kendimi o kişiyle kıyasladığım anda benim değerim düşer. Öyle biri bu olayın içerisinde benim klasmanımda değil zaten. Kıyaslıyoruz ya kendimizi, başka beni aldattı, o kız daha mı güzel bilmem ne. Ayşe Kulin'in çok güzel bir sözü var. Eğer benimle onun arasında kaldıysan onu seç. Çünkü beni gerçekten sevseydin beni bir seçenek yapmazdın. Bunu sakın unutmayın. Her tercih bir vazgeçiştir. Yıllarda geçirmiş olsanız, ömür de geçirmiş olsanız, eğer bir kişi size karaktersizlik yapıp sizi aldatıyorsa o insanla aranızda çok ciddi bir kalite farkı vardır. Görmüşsünüzdür, görmemişsinizdir. Görmek istemişsinizdir, istememişsinizdir. Ama bu kalite farkı açılmaz. Eğer biri beni aldatıyorsa ben kendimi niye el alemin insanıyla kıyaslayacağım? Ben kendimden emin değil miyim? Kendim için kendim değerli değil miyim? Eğer biri onu tercih ettiyse bu onun zayıflığıdır, bu onun eksikliğidir, bu onun karakterindeki pürüzleridir. Bunu açığa çıkarmıştır. Giden de onunla aynı karakterdedir. Niye diyorum adınızı koyun ilişkiye?
Kendi adınıza o ilişkiye vurgulayın. Neden? Ayrıldıktan sonra ben ona bunu yapmıştım, bunu yapmıştım, onu yapmıştım, bunları vermiştim, şunları vermiştim, hepsini verdim, bilmem ne. Hayır. Ben adımla, karakterimle o ilişkideydim. Sonucu böyle oldu. Benimle ilgili değil. Karşı tarafın karakteri deyip konuyu biraz daha rahat kapatabilmek için, kendimize ihanet etmemek için yapmamız gereken en önemli şey. Türk insanı özellikle her zaman vicdanı ve merhametiyle sınanır. Bazı insanlara çok imreniyorum. Onlar tek bir hatayı gördüğü zaman arkasını dönüp giden cesur insanlar. Hakikaten ben böyle insanlara çok acayip saygı duyuyorum. Bu insanlardan da feyz almaya çalışıyorum. Neden? Merhametinizin kullanıldığı, vicdanınıza seslenildiği ama yani adam onu yapmış ya da kadın iş çevirmiş, yalan söylemiş, onunla görüşmüş, bununla yani ne o su kalmış ne bu su ama bana diyor ki işte ben çok kötüyüm. Size kötülük yapmış birine merhamet ederseniz kendinize ihanet etmiş olursunuz. Bunu asla unutmayın. Ve kendisine ihanet eden biri karşı tarafı affedebilir ama kendisini asla affetmez. Kendinizi affetmek istiyorsanız asıl kendinize karşı vicdanlı ve merhametli olun. Çünkü biz vicdan ve merhametten hep kaybettik. Ama şunu çok net söyleyebilmeliyiz. Bana kazık attıysan, eğer ki bana onursuzluk yaptıysan, haysiyetsizlik yaptıysan, karaktersizlik yaptıysan sana merhameti Allah versin. Yapacak hiçbir şey yok. Hani derler ya tercih ettiğin vazgeçtiğine değsin. Hiç de böyle bir şey yok. İyi niyete de gerek yok. Kimsenin tercih ettiği vazgeçtiğine değmez. Herkes kendi akıl ehliyetine sahip, tercih ediyorsan sonuçlarına katlanırsın. Ama bizden vazgeçildiyse almamız gereken mesaj şu. Eğer beni bir seçenek olarak ortaya koyduysan bu senin kaybındır deyip yola devam etmek çok daha büyük intikam olacaktır. İnsanlar kaybettikleriyle değil, kazandıklarıyla var olur ve siz kazandıkça sizi kaybeden kahrolur. Ama şunu her zaman kendinize hatırlatın derim. Benim kolum kırık ve ben bu kolun üzerine gidersem artık o kolu kaybedeceğim. O kolu kaybetmemek için benim nelere dikkat etmem lazım? Bu ilişkide daha önce ben neler yaptım? Nelerin üzerine biraz daha odaklanmalıyım? Fark etmem gereken neyi fark etmeliyim ki sürekli bana tekrar eden, sürekli aynı kişileri sanki dünya bana yolluyormuş gibi ilişkilerimde bu kadar umutsuz ve çıkmazda kendimi hissetmeyeyim. Neden sınanıyorsunuz aynı ilişkilerde biliyor musunuz? Böyle düşünün. Çoktan seçmeli bir sınavdasınız ve sürekli aynı yanlış cevap veriyorsunuz. Sürekli aynı yanlış cevabı veriyorsunuz ve o sınavı geçmeyi bekliyorsunuz ama her defasında kalıyorsunuz.
Hangi yanlış cevapları verdiğinize bir bakın hayata ve aşka. Onları bir temize çekersek, bir netleştirirsek, doğru cevabı verdiğimizde belki de sınıfı geçip artık tekrar tekrar aynı olumsuz aşklarla, aynı gelen aşklarla meşgul olmayacaksınız ve gerçekten sizin gibi insanlarla karşılaşacaksınız. Umutsuzluk yok. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ben varsam o da var ve ben onu bekliyorsam o da beni bekliyor. Yani aşkta umut var. Herkes kötü değil, herkes olumsuz değil, herkes yanlış yapacak diye bir şey yok. Ben varsam o da var deyip aşka tutunmak her zaman çok daha sağlıklı. Özellikle ayrıldığın süreçte, aşk acısı çektiğin süreçte düşüncelerini, hislerini, davranışlarını, o ilişkide nasıl davrandığını bir temize çekersen bu sefer hayata ve aşka çoktan seçmeli de olsa doğru cevabı veren sen olacaksın. Ve her zaman aynı kişi gelmeyecek. Sana senin gibisi gelecek. Çok teşekkür ediyorum beni dinleyip vakit ayırdığın için. Umarım kırık kalp sendromu sana hiç uğramaz. Görüşmek üzere.